Herkese merhaba arkadaşlar. Yine eFootball yirmi dört oynuyoruz arkadaşlar. Yine, yine her zaman gibi maça başlayalım. Ee, aklım aynı zaten arkadaşlar, bir değişiklik yok. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Aklım burada arkadaşlar, yine aynı kadro. Ee, başlayalım. Yedeklerde zaten iyi oyuncu yok arkadaşlar benim. Başlayalım. Ee, Barcelona rakip arkadaşlar, Barcelona değil mi? Aynen. Barcelona versus Paris. Ee, pasını verdi. Lewandowski. Lewandowski topu alamadı. Lewandowski hatasını telafi etti. Messi. Messi olmadı. Ee, hadi Bastoni taça gönderdi topu arkadaşlar. Ee, güzel güzel. Tamam. Ee, e, Zico'nun önüne pas. Zico. Zico. Ortasına açtı Zico. Arses. Güzel bir gol arkadaşlar. Arses. İsmini tam okuyamam, okuyamıyorum arkadaşlar. Aursnes. Oyuncu Aursnes golünü attı Zico'nun ortasında arkadaşlar. Ee, güzel bir gol arkadaşlar gerçekten. Ee, tamam sıkıntı yok. bir sıfır kazanıyoruz. Ee, Lewandowski. Zico'nun önüne Zico olmadı. Ee, Musa. Hadi be. Hadi. O adam bizi çalma izle arkadaşlar. Messi. Hadi Nevriş. Arses. Pasını verdi Lewandowski'ye. Lewandowski çok hızlı koşuyor. Lewandowski. Lewandowski. Arses. Hadi be, olmadı ya. Bu sefer olmadı arkadaşlar. Yine sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Güzel oynuyoruz. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar yine. Ee, şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar, pardon. Elim çarptı duraklatmaya. Dediğim gibi karşı rakip arkadaşlar bot olabilir, yani bilgisayar olabilir, gerçek oyuncu olmayabilir. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Ortasına açtı Lewandowski. Robert Lewandowski. Ee, güzel bir gol Lewandowski'den. Ee, iki sıfır oldu arkadaşlar. Bastoni. Topu attı Bastoni. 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 Az bir farkla açtı arkadaşlar. Çok az bir farkla açtı arkadaşlar. Bastoni güzel attı. Topu güzel geldi ama son vuruş olmadı. Neyse tamam. Ee, sıkıntı yok. Zico. Zico topu aldı Zico. Pasını verdi Lewandowski. Robert Lewandowski. Gol oldu sandım arkadaşlar. Bir anda heyecanlandım ya. Fark etmedim, dur izleyelim arkadaşlar. Bir anda gol oluyor gibi gitti arkadaşlar. Gol oldu diye sevindiydim ya. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Ee, tamam. Zico yine aldı topu. Zico, Robert Lewandowski ve bu sefer gol. Bu sefer golünü atıyor Robert Lewandowski. Bu sefer affetmiyor arkadaşlar. Ee, üç sıfır oldu. Bastoni. Bastoni hadi dokun. Lewandowski offside'miş ya. Offside oldu arkadaşlar bunda. Ee, tamam. Sıkıntı yok. Devam edelim. Ee, kullansın. Kullan. Ee, Hernandez. Musa geliyor. Hadi Cuadrado güzel. Cuadrado'dan ee, Bastoni'nin önüne. Bastoni. Bastoni pasını verdi Lewandowski. Messi'ye. Messi! Ee, Ben bir anda arkadaşlar uzaya yollarım sandım da arkadaşlar Messi bir anda yakından vurduğu için e, filelere havalandı arkadaşlar. Bir anda arkadaşlar çok fazla bastım. E, uzaya yollar sandım. E, ama filelere havalandı arkadaşlar Messi. Lionel Messi. E, Bastoni tekrardan aldı topu Bastoni. Bastoni Zico'nun önüne Zico. Zico. Zico oradan yapamadı, geçmedi orada. Eee Koke olmadı, Messi geçemedi. Koke helal olsun. Arses. Pasını veriyor Messi. Messi olmadı, Lewandowski'ye gitmedi. Ee, Lewandowski Zico. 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 Hadi Zico. Güzel bir gol Zico'dan arkadaşlar. Direkt vurdu ve efsane bir gol Zico. Zico. Bakalım onu izleyelim arkadaşlar. Zico. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Çok güzel bir gol arkadaşlar. Ee, Zico'dan. Ee, devam edelim. beş sıfır oldu arkadaşlar maç. Ee, hani olmadı. İlk yarı bitti arkadaşlar. Yine bir gol. Gol atmaya gidiyordu arkadaşlar. Ee, neyse. Ha, ilk yarı bitmemiş arkadaşlar, şey. Serbest vuruşmuş herhalde, ben de anlamadım. Ama ilk yarı burada biter. Mi bitmedi Messi. Messi, Lionel Messi uzaktan deniyor. Lionel Messi az bir farkla arkadaşlar açtı. Çok az bir farkla açtı arkadaşlar. Çok hafif bir fark vardı. Lewandowski, Robert Lewandowski. Hadi Lewandowski yetişirsin. İlk yarı bitti arkadaşlar. beş sıfır. Ee, yeni oyuncu olmadı. Direkt başlayalım. Direkt başlayalım arkadaşlar. Ee, Ee, Lewandowski. Messi'nin önüne pas Messi. Lewandowski. Robert Lewandowski. Robert Lewandowski'den gelişine bir vuruş ve gol. Messi pasını veriyor. Lewandowski golünü atlıyor. Ee, devam edelim arkadaşlar. Güzel bir gol. Gerçekten efsaneydi. Ee, devam edelim. Ee, Bastoni yine bastırıyor. Bastoni. Ee, Bastoni. Şık bir hareket. Bastoni'den topu aldı Lewandowski. Robert Lewandowski. Az kalsın kale in, kurtardı. Kale inlerinden tekrardan kaleye giriyor. Arkadaşlar az kalsın. Ee, güzel vurdu Lewandowski. Böyle vurmayacağım. Korneri böyle kullanmayacağım. Ee, pas. Cuadrado hadi. Tam Zico. Zico. Zico olmadı. Arses koşuyor. Messi. Messi aldı topu. Ee, hadi bastır. Ee, hadi Koke alırsın Koke. Koke'den Lewandowski'nin önüne doğru olmadı. Ee, Koke tekrardan bastırıyor Koke. Koke topu aldı. Lewandowski yok. Hızlı vuracağız. Nasıl oldu görmedim arkadaşlar. Direkten mi döndüm bir anda fark etmedim. Neyse arkadaşlar. Ee, golü atamadık, sıkıntı yok. Yine sıkıntı yok. Ee, Sommer. Ee, Messi. Messi. Hadi tut onu Messi, tut onu yakala, olmadı. Korner mi arkadaşlar? Yok, outmuş. Korner sandım bir anda arkadaşlar. Neyse sıkıntı yok. Ee, Zico. Zico. Ee, Musa. Hadi be. Çok da kötü gitmedi arkadaşlar. Top gelişini o kadar uzaktan vurmasına rağmen arkadaşlar. Ee, tamam. Sıkıntı yok. Ee, yine kaçırdık ama olsun. Ee, Messi. Messi. Güzel baskı yaptı. Zico. Zico topu aldı. Zico. Zico Messi geriye veriyor. Messi. Hata yaptık bir anda Bastoni. Hadi be, hata yaptık arkadaşlar öyle yaparken. Yani uzaktan vurmayı denerken. Oye. E, Zico. Hernandez. Hernandez. Efsane bir vuruş Hernandez'den arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. yedi sıfır oldu. Ee, devam. Hernandez. Bastoni. Hadi be. Konya aldı topu. Lewandowski. Bastoni. Bastoni. O neydi? Bastoni uzaya yolladı topu ya. Uzaya yolladı arkadaşlar Bastoni ile topu. Ee, yine sıkıntı yok arkadaşlar. İyi gidiyoruz. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Ee, karşımdaki oyuncu bilgisayar olabilir, gerçek oyuncu olmayabilir. Ee, tamam taç kullanacağız arkadaşlar. Taçımızı kullanalım. Ee, Ee, şöyle yapalım. Lewandowski offside ya. Cuadrado hadi Aursnes olmadı. Olmadı. Tekrar alamadı. Alamadı. Dur. Alamadı. Aa, Bastoni. Bastoni. Hadi Messi koş. Olmadı. Aursnes. Hadi alırsın onu. Hadi alamadı. Cuadrado o top sende. O top sende Cuadrado helal. Messi'nin önünde Messi. Messi, Zico. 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 Az bir farkla arkadaşlar. Az bir farkla kaçırdı. Az bir farkla. Yine çok az bir fark vardı arkadaşlar. Ee, tamam sıkıntı yok. Messi. Ee, Bastoni. Füze, füze, füze. Gol olmadı. Zico. Ee, Hernandez. Ee, Aur, Aursnes. Messi. Lionel Messi. Köşeyi bildi Lionel Messi. Köşeyi bildi ve golünü attı Lionel Messi. Ee, sekiz sıfır arkadaşlar maç. Ee, Musa. Lewandowski hadi be geçmedi. Hadi Bastoni alırsın Bastoni. Lewandowski, Robert Lewandowski. Musa. Musa. Ve güzel bir gol Musa'dan. Musa'dan güzel bir gol arkadaşlar. Ee, ben direğin üstünden gider sanıyordum, adam golünü attı ve dokuz sıfır oldu arkadaşlar. dokuz sıfır e, kazanıyoruz. E, onuncu golü denerim arkadaşlar. Zaman yeterse tekrardan atarım. Bastoni. E, Messi'nin önüne pas Messi. Lionel Messi. Messi. Lionel Messi. Ne yaptın Messi ya? Ne yaptın Messi? on sıfır olacak. Neyse arkadaşlar. Maç güzeldi arkadaşlar. Ee, çok güzeldi. Ee, dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Karşımdaki oyuncu e, gerçek oyuncu değil. Muhtemelen bilgisayar oyuncu, oyuncusu arkadaşlar. Sıkıntı yok. Güzel bir maç çıktı arkadaşlar. E, zaten elim yeni yeni alışıyor arkadaşlar oyuna. E, videonun buradan sonuna geldik arkadaşlar. Abone olup like atarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın ve kendinize çok iyi bakın. Bay bay.